Merhabalar, bugün size pozitif ve negatif sayılardan bahsedeceğim. altı tane durumum var. Hemen birinci durumla başlayalım isterseniz. A ve B iki sayım var. İkisi de sıfırdan büyük. Bu ne demek oluyor? İkisi de pozitif sayı ise. Pozitif iki sayının toplamı yine pozitif olur. Pozitif iki sayının çarpımı yine pozitif olur. Pozitif iki sayının bölümü yine pozitif olur. Böyle ezber de yapabilirsiniz ya da bunlara değer verebilirim. Buna artı iki değerini, buna da artı iki değerini veriyorum. Artı iki ile artı ikiyi topladığım zaman artı dört eder, sıfırdan büyüktür. Artı iki ile artı ikiyi çarptığımda işaretli işareti çarparım. Artı iki ile ikiyi çarptım, dört yine sıfırdan büyük oldu. Artı ikiyi artı ikiye böldüğümde artının artıya bölümü artı ikiyi ikiye bölersem bir yine sıfırdan büyük oldu. Böyle değer vererek de yapabiliriz. İkinci durumda A sıfırdan küçük, yani işareti negatif. B sıfırdan küçük, yine işareti eksi, negatif tam sayıysa. A artı B iki tane negatif tam sayının toplamı sıfırdan küçüktür. Eksili iki sayıyı çarptığımda eksiyle eksinin çarpımı artı olurdu. Tam sayıları anlatırken de söylemiştim. Eksili iki sayıyı birbirine böldüğümde eksi ile eksinin bölümünün artı olduğunu söylemiştik. Yine artı oluyor. Aynı şekilde değer vererek sağlamasını yapabiliriz. Üçüncü duruma geçiyorum. Üçüncü durumda da A sıfırdan büyük, B sıfırdan küçükse. Burada arkadaşlar çarpmasını ve bölmesi hakkında kesin bir şey söyleyebilirim. Fakat toplaması hakkında kesin bir şey söyleyemem. Çünkü burada bir kural devreye giriyor. Mutlak değerce büyük olan, mutlak değerce büyük olanın işareti sonuca yazılır. E biz de A ve B'nin değerini bilmediğimiz için, mutlak değerlerini de karşılaştıramayacağımız için toplama konusunda net bir şey söyleyemiyoruz. Fakat zıt işaretli iki sayının çarpımının, artı ile eksinin çarpımının eksi olduğunu, yani sıfırdan küçük bir tam sayı olduğunu, yine zıt işaretli iki sayının birbirine bölümünün yine negatif bir tam sayı olduğunu söyleyebiliriz. A sıfırdan büyükse, yani pozitif bir tam sayıysa A'nın bütün kuvvetleri pozitif olur. Yani artılı bir sayının artı iki diyorum. Dördüncü kuvvetini inceleyelim isterseniz. Artı iki çarpı artı iki çarpı artı iki çarpı artı iki demek bu. Yani kuvvetim tabandaki sayıyı kaç kere yan yana çarpacağımı söyler. Baktığım zaman sonucumun ikili artılar şeklinde gruplandığını ve sonucumun pozitif olduğunu görebiliyorum.
beş ve altıncı durumda iki sayım da sıfırdan küçükse, A küçüktür B yazmışım, A küçüktür sıfır olacak. A negatif bir tam sayıysa A'nın kuvvetini incelerken kuvvetin tek sayı mı çift sayı mı olduğuna göre benim sonucum değişkenlik gösteriyor. Bunu bir değerle yazmak istiyorum. Gene eksi ikiyi aldım. Tek sayılar neyle başlardı? bir, üç, beş, yedi şeklinde devam eden sayılarıma tek sayılar diyordum. Buna mesela bir yedinci kuvvet yazalım mı? Peki ne yapacağım? yedi tane eksi ikiyi yan yana çarpacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Neden sonucumun buna eksili olacağını şöyle anlatayım. Çarpma işleminde eksi ile eksinin çarpımının artı olduğunu söylemiştim. Şimdi tek sayılarda bu eksiler bu şekilde ikili gruplar oluşturur ve her defasında bir tane eksim açıkta kalır. İstediğim kadar artı olsun, bir tane eksiyle çarpılması sonucumu eksi yapar. Bu yüzden e, negatif tam sayıların tek kuvvetleri her zaman sıfırdan küçüktür. Eğer kuvvetim çiftse eksi ikinin artı sekizinci kuvvetini alalım. Çift sayıları da hatırlatalım. sıfır, iki, dört, altı, sekiz diye giden sayılarda sıfırı almayacağım. Burada da zaten neden pozitif doğal sayı olduğunu e, açıklayayım hemen. sıfırı e, aldığım zaman her sayının sıfırıncı kuvveti a üzeri sıfırda bire eşittir. Eksi a üzeri sıfırda bire eşittir. Bu yüzden bunu katmıyorum. iki, dört, altı, sekiz için incelediğimde şuna bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane eksi ikiyi yan yana çarpacağım. Bakın ikili grup oluştu, ikili grup oluştu, ikili grup oluştu, ikili grup oluştu. Kuvvetim çift olduğu zaman bu eksiler iki eksinin çarpımı artı oldu. Hep böyle ikili grup şeklinde artıya dönüşeceğinden sonucum her zaman pozitif olur. Dilerseniz bunları soru üzerinde inceleyelim. İki tane durum vermiş. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur diyor. İki durumu da ayrı ayrı inceleyelim. B üzeri iki çarpı A üzeri üç sıfırdan büyükmüş. Arkadaşlar burada ikinci kuvvet olduğu için ve iki çift olduğu için bunun kesinlikle artı olduğunu söyleyeceğim. Ama A'nın üçüncü kuvveti var ve bunun sıfırdan büyük olması gerekiyor. Birinci durumda A'nın sıfırdan büyük olduğunu söyleyebilirim. Buraya geldim. İkinci kuvvete bakıyorum. Bu zaten ikinci kuvvet çift olduğu için bu sonucu artı yapacak. B ile C'yi çarpmış, sonucun Sıfırdan küçük olmasını istiyor. B ile C'nin çarpımının sıfırdan küçük olması için bakın B çarpı C küçüktür sıfır olmalı. Bu tek kuvvet ya. Çift sayı olduğunda ya da tek sayı olduğunda sonuç değişir kuvvette. Fakat bu sayının e, artı mı eksi mi olduğuna göre değişiyor. Ama B ile C'nin çarpımının sıfırdan küçük olduğunu buradan çıkarabiliyorum. Hangi durumda sıfırdan küçük olabilir? B artı C eksi olduğunda ya da B eksi C artı olduğunda sonucum sıfırdan küçük olur. Bu çıkarımlara göre ne diyebilirim? A kesinlikle sıfırdan büyük. B ile C de ters işaretli olacak. Hangi seçeneğimizde var? D seçeneğinde doğru cevabı görüyorum. Bu soruya bakalım arkadaşlar. Bir sıralama vermiş. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi daima pozitiftir diyor. Bu e, sıralama sorularında isterseniz değer verin, isterseniz büyüklüğe küçüklüğe göre yorum yapın. Ama bir tane sayı doğrusunda bir olayı hatırlatmak istiyorum. Tam sayılarda da anlatmıştım. Sağa doğru gittikçe sayılar büyürdü. Sola doğru gittikçe sayılar küçülürdü. Negatif sayılarda farklı bir durum vardı. Şimdi sorularda muhtemelen böyle bir olay çıkacak karşımıza. Değer vererek yapıyorum. Artı bir dedim. Sıfırdan küçük olduğu için eksi bir dedim. Eksi iki dedim. Değer verdim. Eksi bir çarpı artı bir artı eksi iki çarpı artı bir. Eksi ile artının çarpımı eksi bir artı eksi ile artının çarpımı eksi iki etti. Negatif iki tam sayının toplamı eksi üç eder. Daima pozitif olmuyor. B küp artı C kare. Eksi birin üçüncü kuvveti artı artı birin ikinci kuvveti. Tek kuvvet sonucum eksi bir olacak. Artı çift kuvvet artı bir olacak. Eksi bir artı birin toplamı sıfır eder. Gene daima pozitif bir sonuç oluş, oluşturmuyor. Çünkü bunun sıfırın işareti yoktur. Buraya geldim. A kare artı B. Burada değer vererek de yapabiliriz. Bir yorum da var. Bu sayı doğrusuna göre onu da yapabilirim. A, A kare ne olacak? Eksi ikinin ikinci kuvveti artı eksi bir olacak. Arkadaşlar negatif bir tabanda çift kuvvet gördüğümde sonucum kesinlikle pozitif oluyor. Cevap artı dört eksi birden artı üç olacak. Ya da şu sayı doğrusuna göre baktığımda A B'den küçük. B burada, A burada. Şimdi normalde B A B'den küçük fakat mutlak değerce A B'den büyük olduğu için A'nın karesini aldığımda B'den hem pozitif olacak hem de büyük olacak ve sonucum kesinlikle pozitif olacak. Diğer şıkları incelememize bile gerek kalmıyor. Bu soruya bakalım beraber. Yine iki tane durum varmış. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi daima negatiftir diyor. Arkadaşlar birinci duruma baktığımda ikinci kuvvet görüyorum. Artık biliyoruz bu sonucu pozitif yapıyor. Burada A ile C'nin çarpımının sıfırdan büyük olduğunu söylüyor. A çarpı C sıfırdan büyükse bir sayının sıfırdan büyük olabilmesi için ya ikisinin de artı olması gerekiyor ya da ikisinin de eksi olması gerekiyor. O zaman şunu diyorum. A ve C aynı işaretli.
Birinci durumdan bunu çıkardık. İkinci duruma geldim. İkinci kuvveti gördüm. Bunun pozitif olduğunu biliyorum. Gitti. A'nın B'ye bölümünün sıfırdan küçük olması gerekiyor. Hangi durumlarda sonucum sıfırdan küçük oluyordu bölme işleminde? Zıt işaretli iki sayı birbirine bölündüğünde ya da bu böyle artıya eksi olduğunda sonucum negatif oluyordu. E buradan neyi çıkarıyorum? A negatifse B pozitif, A pozitifse B negatif olmalı. A ve B zıt işaretli olmak zorunda. E, B A ile zıt işaretli ise e, ne olacak? B ve C de zıt işaretli olacak. Şıkları buradaki çıkarımlarıma göre yorumluyorum. A artı C değerlerini bilmediğim için bir şey diyemem. A artı B aynı şekilde. A çarpı C aynı işaretli. Burada biliyorsunuz sonuç pozitif olacak ama daima negatif olmasını istiyor. B çarpı C. B ve C zıt işaretli miydi arkadaşlar? Yani bu kesinlikle biri artı biri eksi olmak zorunda. E, zıt işaretli sayıların çarpımı da ne olmak zorunda? Her zaman sıfırdan küçük olmak zorunda. Cevabımız Denizli. Bir soru daha çözelim beraber. X, Y, Z birer tam sayıdır. Yine bir sıralama vermiş. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi her zaman negatiftir diyor gene. Arkadaşlar burada da değer vererek yapabiliriz ya da mutlak değerce büyüklük ya da küçüklüklerine göre bunu yorumlayabiliriz. Şöyle şıklara baktığım zaman daima negatiflik istediği için bunun işareti eksi sıfırdan küçük. Bunların işaretinin artı olduğunu biliyorum. Değer vererek uzun uzadıya da yapabilirim. Yalnız şurada bir tane şık direkt gözüme çarptı. C şıkkı. Bakın x'in işareti eksi. Şurası da y, z'den mutlak değerce küçük ya. E, z'nin önüne eksi geldiği zaman bunun sonucu ne olacak? Mutlak değerce z daha büyük olduğu için kendi işaretini verecek sonuca eksi olacak. Eksili iki sayının sonucu da daima negatif oluyor. Bakın hiç işlem yapmadan, değer vermeden büyüklük küçüklüğe göre yorum yapabildik. Bu soruya bakalım. A, B, C reel sayılardır. üç tane durum vermiş. Olduğuna göre A, B, C sayılarının işareti sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar tek kuvvetler görüyorum ve bu sayının sıfırdan büyük olduğunu görüyorum. O zaman ne diyeceğim? B, A ile B sıfırdan büyükse ya ikisi de eksili sayıdır ya da ikisi de artılı sayıdır. Neden? Eksi ile eksinin çarpımı artı ederdi. Artıyla artının çarpımı artı ederdi. A ile B aynı işaretli, A ile B aynı işaretli diye bir çıkarımda bulunduk. Buraya geldim. Çift kuvvet gördüm. B gitti. Şimdi A ile C e, sıfırdan büyük olacak. Bunun da çift kuvvetini gördüm. Bu da sonucun artı olduğunu biliyorum. O zaman A'nın kesinlikle sıfırdan büyük olması gerekiyor mu? A büyüktür sıfır olmalı ki bunun kuvveti de ne olsun? Sıfırdan büyük olsun. Çünkü eğer sıfırdan küçük olursa tek kuvvet olduğu için sonucumu negatif yapacak. O zaman kesin bir şey biliyorum. A sıfırdan büyükse A artı olacak.
Geldim. A artı B, B ile A'nın aynı işaretli olduğunu biliyorum. Son durumda da C çıkacak. Bunun artı olduğunu biliyorum, zaten çift kuvvet. Şimdi e, A ile B'nin aynı işaretli olduğunu biliyorum. Tek kuvvet olsa da bunun artı olduğunu biliyorum. Ama bunun sıfırdan küçük olması gerekiyor. C'nin tek kuvvet ancak hangi durumda bu sonuç sıfırdan küçük olabilir? C negatif olduğu zaman sıfırdan küçük olabilir. A artı çıktı. B artı çıktı. C'nin de son durumda sıfırdan küçük olduğunu tespit ettim. Artı artı eksi benim cevabım oluyor. Umarım faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize az problemli, çok çözümlü günler diliyorum.